Numan küçük yaşından itibaren Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin adı Numan.
Evet.
İlim tahsiline başlamış. Ankara'da ve Bursa'da bulunan alimlerin derslerine katılmış. Ondan sonra icazetten sonra, yani diploma aldıktan sonra Ankara'da Melike Hatun'un yaptırdığı Kara Medrese'de hocalığa başlıyor. Müderris.
Evet.
Kısa zamanda halk arasında da sevilip sayılan biri oluyor. Tanınan biri oluyor. İlimdeki bu üstünlüğüne rağmen bu Derris Numan'ın ruhunda bir sıkıntı vardı diyor kitap. O sıkıntıdan ancak bir mürşidi kamilin huzuruna vararak kurtulabileceğini biliyor ama bir fırsat gözlüyor. Kim bu yani?
Evet.
Bu esnada Şucai Karamani diye bir zat Kayseri'den geliyor ve kendisine diyor ki senin için geliyorum, sana bir haberim ve davetim var diyor. Beni diyor şeyhim ve mürşidim Hamideddin Veli Hazretleri gönderdi.
Somuncu Baba diye bildiğimiz
Evet. Somuncu Baba. Git diyor Engürü'de, o zamanki adı Engürü, Kara Medrese'de Numan adında bir müderris var.
Ankara'nın.
Ona selamımı ve davetimi söyle, alı getir diyor. O bize gerek. Ben de bu vazifeyle huzurunuza gelmiş bulunuyorum. Şimdi Somuncu Baba deyince ilginç bir hayatı var mı? Somuncu Baba Hazretlerinin Kuddise Sirruhu bir ineği varmış. Ee, sarı bir inek. Ekmeği yaptıktan sonra heybelere dolduruyor. İneği sırtına veriyor, ineği gönderiyor. İnek dağıtıyor ekmekleri.
<laughs> Subhanallah.
Allah dostları böyle hani acayip garayip işler yapıyorlar.
Öyle.
Kendisi bu sözlerden sonra derhal hemen yola çıkma kararı alıyor ve Somuncu Baba'nın huzuruna varıyorlar. Somuncu Baba o zaman diyor ki iki bayramı birden kutluyoruz. O gün ya cumadır ya bayramdır. Şimdi orada yazmıyor ama yani Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin gelmesini de bayram olarak ifade ediyor ve iki bayramı birden kutluyoruz diye kendisine bayram lakabını takıyor.
Evet.
Baş başa sohbetlere başlıyorlar ve kısa zamanda onu kemale erdiriyor Somuncu Baba.
Maşallah.
Şimdi Şah-ı Nakşibend Hazretlerine Kaddesallahu aleyhi diye Seyyid Emir Külal Hazretleri'nin söylediği bir ifade var. Bunu okurken o aklıma geliyor. Göğsümdeki son damla süte kadar sana verdim diyor.
Evet.
Bunlar böyledir ha.
Elhamdülillah.
Allah Allah. Ve kısa zamanda Hacı Bayram, Hacı Bayram oluyor. Hangisini murad edersen onu seç demiş Somuncu Baba. Diyor bak zahiri ilimleri gördün, alimleri.
Evet.
Batini de gördün. İstediğini seç. Hacı Bayram da velilerin yüksek hallerini görerek kendisine tasavvufa verdi ve bu yolda daha yüksek derecelere kavuşmak için çalıştı diyor kitap. Mürşidinin teveccühleriyle zamanın en büyük velilerinden oldu, pir oldu ondan sonra.